Bugünkü denememiz, bugüne kadar yapmış olduğumuz denemeler içerisinde bana göre en özel olanı. Altını çizerek söylüyorum, bu denemede fullü gören bir arkadaşımızın coğrafya kültürü tamdır. Muhtemelen sınavda da fullleyecektir. O yüzden de bugünkü denemeyi biraz daha dikkatlice çözmenizi isteyeceğim. Deneme biliyorsunuz belli bir süre içerisinde çözülmesi gereken bir şey. Her soru için size bir dakika süre vereceğim. Bir dakika bittikten sonra bir sonraki soruya geçeceğiz. Beş dakika sonra ben sahne alacağım ve soruları birlikte çözeceğiz. Coğrafya kültürümüzü iyice artıracağız. Hazırsanız arkadaşlarım süremiz başlıyor. Soru şöyle. Aşağıda coğrafyanın bilimsel bölümlenmesinin yer aldığı bir tablo verilmiştir. Bu tabloda coğrafyanın hangi alt dalının inceleme alanı yanlış verilmiştir diye sormuşuz. Buyursunlar arkadaşlar, cevaplarınıza bakıyorum. Bugün havanızdasınız arkadaşlar. Bugün performansınız çok iyi. Cevaplar bunu gösteriyor. O zaman hiç vakit kaybetmiyoruz. İkinci sorumuz geldi. Buyursunlar. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda yer şekillerinin izoips haritasında gösterilme biçimlerinden biri değildir? Öğrencilerin çok sık sorun yaşadığı bir konudur. Ö S Y M bunu bilir. Ö S Y M bildiği için de sorar arkadaşlar. Bu yılın sorusu olabilir. Evet. Bu soruda gördüğüm kadarıyla biraz döküldük arkadaşlar. Az önce söylediğim şeyi geri alıyorum. Çok da havanızda değilmişsiniz. <laughs> Üçüncü sorumuz şöyle sorulmuş. Herhangi bir yerin kıtalara, boğazlara, ticaret yollarına, önemli kavşaklara, sanayi bölgelerine, komşu ülkelere göre uzaklığına göreceli konum denir. Göreceli konum bir ülkeyi diğer ülkelerden ayıran, onu farklı kılan özelliklerdir. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi Türkiye'nin göreceli konumuyla ilgili değildir? Ben bu sene özel göreceli konumdan soru bekliyorum. Özellikle de A Y T'de de jeopolitikten soru bekliyorum. Bilginiz olsun. Yine güzel bir soru. Cevaplarınıza bakıyorum. Bir kez daha söylüyorum. Toplam beş sorumuz var. beş dakikada süremiz var. Süre bittikten sonra ben sahne alacağım ve soruların çözümlerini birlikte yapacağız. Sadece çözmeyeceğiz. Coğrafya kültürümüzü artıracağız. Evet. Dördüncü soruya geçiyorum o halde. Harika bir soru. Bir harita vermişiz ve şöyle sormuşuz. Yukarıda verilen haritada Antalya Limanı'ndan kalkan bir geminin Norveç'e ulaşmak için izlediği güzergah gösterilmiştir. Bu güzergah boyunca geçtiği deniz ve okyanuslar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Özellikle kuzeyimizde yaşanan sıcak çatışma bölgesi Karadeniz'den sonra Türkiye'deki boğazlar yine önemini bir kez daha gösterdi. Dolayısıyla Türkiye'nin ne kadar önemli bir konuma sahip olduğu ortaya çıktı. O yüzden bu sene buralardan soru bekleyebiliriz arkadaşlar. Ne dersiniz? Ve son soruya geçiyoruz. Son sorumuz şöyle sorulmuş, beşinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda bazı bölgeler ve bu bölgelerde yer alan ülkeler gösterilmiştir. Tablodaki bilgilerden hareketle yargılardan hangilerine ulaşılamaz?
Bakın burada bazı doğal ve beşeri bölgeler var. Burada da bölgede yer alan ülkeler var. Biliyorsunuz tablodaki bilgilerden hareket ediyorsa bizim için bu ganimettir. Evet. Şimdi başa döneceğim arkadaşlar müsaadenizle. Ondan sonra soruların üstünden beraber geçeceğiz. E ben sahne aldığıma göre hepinizi tekrar bir selamlamak isterim. Herkese iyi akşamlar, herkese merhabalar. Dedim ya bugünkü deneme diğer denemelerden biraz daha farklı. Tam da sınav formatında. Bana bir sınav hazırla deselerdi ben bu soruları bir araya getirir ve soru sorardım. Hem önemli hem sınav formatında hem de eleyici. O zaman arkadaşlar hiç vakit kaybetmiyoruz. Birinci soruya geçiyoruz. Birinci sorumuz şöyle sorulmuş. Aşağıdaki coğrafyanın bilimsel bölümlenmesinin yer aldığı bir tablo verilmiştir. Bu tabloda coğrafyanın hangi alt dalının inceleme alanı yanlış verilmiştir? Bakın burada coğrafya demiş. Fiziki ya da beşeri coğrafya dememiş. Okuyorum. Diyor ki yer şekillerinin oluşumu ve gelişimini araştıran bilim dalıdır. E, yer şekillerinin oluşumunu ve gelişimini, dağları, ovaları, platoları inceler. Nedir arkadaşlar? O jeomorfolojidir. Bu gitti. Okyanuslar, denizler, göller, akarsular gibi yerüstü suları ile yeraltı sularını inceler. Hidrografya, fiziki coğrafyanın alt dalı. Bu da gitti. Harita ve harita benzeri gösterimlerin üretmek amacıyla uygulanan gerekli tüm çalışmaları kapsayan bilimdir. Harita deyince bizim aklımıza ne geliyordu? Kartografya. Yeryüzünde bulunan bitki ve hayvan topluluklarını ve onların yeryüzünde coğrafi dağılışını inceleyen bilimdir. Bitki ve hayvan deyince canlılar, biyocoğrafya, bu da gitti. Ve son olarak insanların gerçekleştirdiği ekonomik faaliyet ve bu faaliyetlerin mekansal dağılışımını inceleyen bilim dalıdır. Bu nedir arkadaşlar? Ekonomik faaliyet diyorsa bu ekonomik coğrafya olmalı. Nüfus coğrafyası burada yok. O yüzden de cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Birinci sorumuzun cevabı E. Ve bütün arkadaşlarımız bu soruyu doğru yaptılar. Demek ki buradan bir soru gelirse yamulmayacağız kardeşim. O zaman ikinci soruya geçiyorum. İkinci sorumuz eleyici bir soru. Birçok arkadaşın sıkıntı yaşadığı bir mevzuyla alakalı. Özellikle de biliyorsunuz vadi ve sırt çok karıştırılıyor. E biz ne demiştik? Bir şey çok karıştırılıyorsa o sınav sorusu olur. Dolayısıyla sınavda buna benzer bir soru gelir. Sorumuz şöyle sorulmuş. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki yer şekillerinin izoips haritasında gösterilme biçimlerinden biri değildir? Şimdi bakıyorum A şıkkına. Ne var orada? Gelgitin etkisiyle yükselen deniz akarsuların ağız kısmından karaların iç kısımlarına sokulmuş. Eğer deniz akarsuların ağız kısmından karaların iç kısımlarına sokulursa orada gelgitin etkisiyle oluşan ne vardır? Haliç vardır. Bazılarınız şunu söyleyebilir. Hocam bu gelgit dediğimiz şey sadece okyanuslarda olmaz mı? Hayır arkadaşlar. Denizleri biz ikiye ayırıyoruz. Bir kenar deniz var, bir de iç deniz var. İç denizlerde gelgit etkisi azdır. Türkiye'deki denizler gibi. Ama Japon denizi, Çin denizi gibi doğrudan okyanusla birleşebilen denizler ki biz onlara kenar deniz diyoruz. Kenar denizlerde gelgit etkilidir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. B şıkkına bakıyorum. İki tepe arasındaki geçitlere, şu C noktasının olduğu yere biz ne diyorduk? Boyun diyorduk.
Bakın iki tepe arasındaki geçit. Eğer iki tepe arasında bir akarsu olsaydı burada geçit olmazdı. Yani boyun olmazdı. Ama burada arkadaşlar akarsu yok. Dolayısıyla bu nedir? Bu da boyun. Bu da gitti. C'yi geçiyorum çünkü cevap C. D'ye bakıyorum arkadaşlar. İç içe halkalar verilmiş izohips haritasında. Bu arada izohips haritalarına topografya haritası da diyoruz. Daha sonra en içteki halkanın içini taramışız. E taradıysak bilin ki burada bir göl vardır ve bu göl yüksek bir dağın tepesinde olduğuna göre bu volkanik bir dağdır. Biliyorsunuz volkanik dağların tepesinde çukurluk oluşur. Biz onlara krater, daha büyüklerine de kaldera diyoruz. Dolayısıyla bu göl oluşum türü bakımından krater ya da kaldera gölüdür. Bu da gitti. Arkadaşlar bu soru da sınavda geldi, bilginiz olsun. Eleman içini taramış. Bununla ilgili hangi bilgiye ulaşılabilir? Cevap burada volkanizma sonucunda oluşmuş bir krater gölü vardır bilgisine ulaşabiliyoruz. Ve arkadaşlar E şıkkına bakıyorum. Bakın burada bir akarsu var. E bütün akarsular bir neyin içinde akarlar? Vadinin içinde. Bunu unutmayın. Bir yerde akarsu varsa orada kesinlikle ne vardır? Vadi vardır. Fakat bu iyi niyetli bir soru. Bazen eleman ne yapar? Akarsuyu vermez. Sen vadiyi nasıl bulacaksın? Yükseltinin az olduğu yerden bakınca, bakın yükseltinin az olduğu yerden bakınca görmüş olduğumuz şu ters V'ye benzer şekiller orada bir vadi olduğunu gösterir. V'nin sivri ucu da akarsuyun kaynak kısmını gösterir. Bir daha söylüyorum. Yükseltinin az olduğu yeri bulacaksın. Buldun mu? Buldun. Görmüş olduğun ters V'ye benzer şekiller onun bir vadi olduğunu, kurumuş bir dere yatağı olduğunu gösterir. Dolayısıyla arkadaşlar vadi de var. E ne yok arkadaşlar? C burada yukarıda verilenler arasında C yok. E bu ne peki? Yükseltinin az olduğu yerden bakınca görmüş olduğumuz şu düz V'ye benzer şekiller orada bir sırt. Bu arada neyin sırtı olur? Dağın sırtı olur arkadaşlar. Bir yerde dağ varsa muhtemelen sırt da vardır, yamaç da vardır deriz. Ama bir kez daha söylüyorum. Yükseltinin az olduğu yerden bakınca gördüğümüz ters V'ler vadi, düz V'ler sırtı gösterir. Burada sırt yazıyor mu arkadaşlar? Yazmıyor. O yüzden de cevabımız C şıkkı. on numara bir soru. Sınavda gelir mi? Gelir. Gelsin mi? Gelsin diyelim ve üçüncü sorumuza geçelim. Şöyle sorulmuş. Herhangi bir yerin kıtalara, boğazlara, ticaret yollarına, önemli kavşaklara, sanayi bölgelerine, komşu ülkelere göre uzaklığına göreceli konum denir. Göreceli konum bir ülkeyi diğer ülkelerden ayıran, farklı kılan özelliklerdir. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi Türkiye'nin göreceli yani özel konumuyla ilgili değildir? Şimdi arkadaşlar lütfen not alın. Biz coğrafyada enlem ve boylamla açıklayabildiğimiz olayları mutlak matematik konuma bağlarız. Enlem ve boylamla açıklanamayan olayları ise özel, göreceli konuma bağlarız. Bir kez daha söylüyorum. Enlem ve boylamla açıklayabildiğimiz olaylar, yaz bunu, matematik mutlak konumun, enlem ve boylamla açıklanamayan olaylar ise özel, göreceli konumun sonucudur. Bu arada özel konum denince aklımıza ne gelir? Hani özel konum kümesinin elemanları deyince aklımıza ne gelir? Bir yer dağlık mı, düz mü? Alçak mı, yüksek mi? Denize kıyısı var mı, yok mu? Ada mı, yarım ada mı? Bütün bunlar. Yani bir ülkeyi diğer ülkelerden farklı kılan özellikler, enlem ve boylamla açıklanamayan özellikler özel konumun sonucudur.
Kalsın diye uzatıyorum arkadaşlar. Yoksa saniyelik bir soru bizim için. Bakıyorum hangisi özel konumla ilgili değildir demiş. Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili bir yarımada olması tabii ki özel konumunun sonucudur. Göreceli konumun sonucudur. Bu doğru. C'ye geçiyorum arkadaşlar. Türkiye'nin dünyada en fazla petrol çıkaran, arkadaşlar bir ülkenin maden bölgelerine, sanayi bölgelerine, kültür bölgelerine uzaklığı ya da yakınlığı yine o ülkenin özel, göreceli konumunun sonucudur. Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla olması. Biz ne demiştik? Bir yerin alçak ya da yüksek olması, denize kıyısının olup olmaması, dağların denize paralel ya da dik uzanması, bütün bunlar özel konumun sonucudur. E şıkkına bakıyorum. Bunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Türkiye'de güneyden kuzeye doğru sıcaklık azalır. Sebebini sorarlarsa enlem yani matematik konum. Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltiye bağlı olarak sıcaklık azalırsa bu özel konumun sonucudur. E geçiyoruz cevaba. Cevabımız ne arkadaşlar? B şıkkı. Ne diyor? Türkiye'de özellikle kış mevsiminde cephesel yağışların görülmesi. Şimdi cephesel yağış demek ne demek? Cephe demek düşman demek. Burada düşmanlar kimler? Sıcak havanın düşmanı soğuk havadır. Sıcak ve soğuk havanın karşılaşma alanlarına cephe diyoruz. E soruyorum size, ekvatorda cephesel alan oluşur mu? Oluşmaz. Neden? Çünkü sıcak hava var, soğuk hava yok. Kutuplarda cephe oluşur mu? Hayır, bu defa soğuk var, sıcak yok. O zaman bir ülkede cephesel yağışların varlığı o ülkenin orta kuşakta olduğunun kanıtıdır. E, orta kuşak dediğimiz yer kabaca otuz altmış enlemler arasındadır. Dolayısıyla arkadaşlar bir ülkede cephesel yağışların varlığı o ülkenin orta kuşakta olmasının yani matematik mutlak konumunun sonucudur diyoruz. Ve geçiyoruz arkadaşlarım dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz mükemmel bir soru. Bir harita verilmiş ve şöyle sorulmuş. Yukarıda verilen haritada Antalya Limanı'ndan kalkan bir geminin Norveç'e ulaşmak için izlediği güzergah gösterilmiştir. Bu güzergah boyunca geçtiği deniz ve okyanuslar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Antalya'dan hareket etmişiz ve dünyanın en büyük iç denizinde yol almışız. Yani Akdeniz. Akdeniz'den gelmişiz, Fas'la İspanya arasında, Fas'la İspanya arasında Cebeli Tarık Boğazı'ndan çıkmışız ve İber Yarımadası'nı dolanmışız. İber Yarımadası'ndan kuzeye doğru gitmişiz. Daha sonra İngiltere ile Fransa arasındaki denizden, nedir onun adı? İngiltere ile Fransa arasındaki denizin adı Manş Denizi'dir. Manş Denizi'nden geçmişiz. Şimdi dikkat. Arkadaşlar şurası Britanya, görüyorsunuz İngiltere. Şurası da İskandinavya. Bu Britanya ile İskandinavya arasındaki şu boşluğu görüyor musunuz? Burası Kuzey Denizi arkadaşlar. Bakın Kuzey Buz Denizi değil. Kuzey Buz Denizi şurada. Kuzey Denizi. Dolayısıyla Kuzey Denizi'nden de geçmiş. Ama arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yer Baltık Denizi'dir. Bu arkadaşımız Baltık Denizi'ne uğramamıştır. O yüzden cevabımız nedir? D şıkkı diyoruz. Harita çalışmalarımızı mutlaka izleyin arkadaşlar. Dünyadan haberdar olun. Hani biz ne demiştik? Bir yerde rahat ve huzurlu yaşamanın en önemli kuralı orayı tanımaktan geçer. Coğrafya kültürünüzü artırmak için YouTube'a harita yazıyorsunuz. İlk çıkan video kiminse onu izliyorsunuz. Ama iki x hızla izliyorsunuz.
Evet, bu sorumuza da cevap verdik, Denizli dedik ve geçtik beşinci soruya, bölge sınıflaması ile ilgili bir soru şöyle sorulmuş. Aşağıdaki bazı bölgeler ve bu bölgelerde yer alan ülkeler gösterilmiştir. Bakın burada bölgeler, doğal ve beşeri bölgeler, burada da bölgelerde bulunan ülkeler gösterilmiş. Tablodaki bilgilerden hareketle yargılardan hangilerine ulaşılamaz diye sormuşuz. E bakıyorum, bir numaralı cümle diyor ki bu bölgeler içerisinde sınırları en fazla değişme ihtimali olan bölge Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'dür. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü, yani kısaca K E I, insanlar tarafından oluşturulmuştur. Biliyorsunuz insanlar tarafından oluşturulmuş beşeri bölgelerin sınırları fiziki doğal bölgelere göre daha kısa sürede değişir. Mesela Karadeniz Ekonomik İşbirliği bölgesine üye ülkeler var ama üye ülkeler bir araya gelerek yeni bir üye alabilirler mi aralarına? Alırlar. Böylece sınırı genişletmiş olurlar. Bu doğru arkadaşlar. Türkiye bu bölgelerden ikisi içerisinde yer alır. Bakıyorum Akdeniz iklim bölgesinde varız. Bakın şurada Türkiye yazıyor. Bunun dışında Himalaya Dağlık bölgesinde yokuz. Nil Havzası'nda yokuz. Orta Doğu Havzası'nda yokuz. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü biz kurduk bin dokuz yüz doksan ikide. Şu an Karadeniz'in patronu aslında bizim olmamız lazım. Ama işler karışık biliyorsunuz. Dolayısıyla bu da doğru. Geçiyorum üç numaralı cümleye. Bu bölgelerden Nil Havzası bölgesi, Himalaya Dağlık bölgesi ile Akdeniz iklim bölgesi beşeri işlevsel bölgeler içerisinde yer alır. Hayır arkadaşlar, iklim bölgeleri, dağlık bölgeler bunlar beşeri değil, fiziki özelliklere göre oluşturulur diyoruz. Bu durumda hangilerine ulaşılamaz? üçe ulaşılamaz. O zaman cevabımız üç kardeşim. Cevabımız neymiş? B şıkkı diyoruz. Evet, böylece denememizi bitirmiş oluyoruz. T Y T soru tahminleri oynatma listesinden diğer denemeleri mutlaka izleyin.